Allah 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 Allah.
Lan.
Enemy down.
Watch out. Enemy.
Anasını satayım, bu ne? Rush yedik, rush yedik.
Var mı?
Oha o ne oğlum?
Enemy. Enemy down.
Tam bir. Atla abi sadaya. Yatak. Yakın fight'e girmiyoruz ki. Neyse tam sen alayım ben yine de. Burada AK var. Ruslar niye? Kanka direkt fight serbest mi Ömer? Gördüğümüzde sıkabiliyoruz mu?
Yok yok bir işte.
5 dakika mı?
Hmm.
Burada Thompson var lan. Mermileri yokmuş ama mermilerini almışsın.
Skop yok mu skop?
I need a scope.
Scope bir tane var kardeşim. Ha var ya 3x var. İsteyen 3x atarım.
Bunu yani.
Neyi bekliyoruz aga? Sen bize gelsen oğlum.
Bina alsın, bina alsın bu. Varcı onları alsın. Ömer bina alsın.
Oğlum kendimi rakip sandım lan. Ben diyorum ki bir kişilik daha yer var amına koyayım. Adam bizim arabaya binmiş, camdan dışarı bakıyor sandım. Ne diyeyim valla. Üşüyorum dayı.
Dörtsünüz.
Aldım dayı, aldım aldım. Gel Murat. Gidiyorum ama sana boyun eğmem.
Ya ya.
Ardımıza okur musun Sinan? <laughs>
Oğlum 8 oldu.
Sinan Türk takımı sövüyor şimdi diyecek ki sen ay andına da değil sana da değil. Aa başlamış oğlum, sıkıyorlar sıkıyor.
Kastı oyun başladı başladı.
Gel gel gel, araba gel, beni al beni al. Gel beyler bizim arabaya gelin. Murat gel Murat.
Neredeyiz? Neredeyiz? Ekibimiz geliyor ama.
Bulduk abi.
Ya, sabır.
Murat kıyafeti gördüğün herkese indir dayı. Helalsin ya, oyunda kaldı oyun.
Murat senin yanında mı şu an?
Ha, diğer oldu. Oyundan duruyordur abi. Aslanlarım saldırın.
Form up on me.
Ve ben araba diyor. Geldim.
Form up on me.
Murat gel Murat.
Çöktü oyun çöktü lan.
Neyse koş be koş. Vurdum var vurdum.
Kim sıkıyor aga? Nereden sıkıyor lan?
Tamam birini aldık. Aman diyeyim beyler dikkat.
Lan işaret attınız mı kanka?
Kanka şu tarafta var.
Watch out.
Hepsi o tarafta. Old Basin'lerde. Old Basin sol tarafa dikkat edin. Adamlar gördüm oğlum, hepsi orada.
Enemy. Watch out. Enemy down.
Tamam BF'lerden birini baydım. Kili çekeceğim bu arada.
Enemy. Enemy.
Tamam birini çektim abi. Sağ taraf dolu var ya. Sağ taraf full dolu bak.
Enemy.
Hala geçiyor. Oyna oyna oyna. Ömer'e doğru oyna.
Oynadım.
Enemy down. Enemy.
Canı çok az. Aga canı çok az ya. Yakın var yakın. Adam var burada.
Düşmedi ha.
Tamam vurdum bunu.
Enemy down.
Doğan geliyorum da mermi de atamam adama.
Filmi aldım dayı. M4'e geçiyorum. M4'e. Bir saniye.
Enemy.
Bir saniye kanka mermisini değiştiriyorum dayı.
Biri Rusları düşürdü. KS'lerden biri daha düştü. Gonzilla düştü. Gonzilla'nın killini almayı başardı arkadaşlar Rus ekibi.
Dayı. Askerlerim saldır, Ömer'i bayılır. Ömer'i bayılır. Bitirmeye gidiyorlar Ömer'i ya. Bitirdiler Ömer'i oğlum.
Enemy. Enemy down.
Bizden bomba geldi, aman diyeyim. Şunu çekeyim abi.
Enemy.
Helalsiniz abi, helalsiniz. Üstte oynuyorum kanka.
Enemy down.
Oyna çok iyi oyna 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 oyna. Bana satın bu ne?
Enemy. Enemy down.
Helalsin Murat, helalsin oğlum. Kaç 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 geriye kaç.
I need consumables.
Adamlar geldi, adamlar geldi. Ay.
Aldık kanka aldık.
Enemy.
Aldık mı? Birbirine mi sıkıyor bunlar?
Aynen aynen. Yok yok havayı sık havayı sık havayı sık.
Havaya sık lan. Allah! <laughs> Geliyor. Haydi, haydi gel içelim. <laughs> Oğlum ne oldu lan?
Havayı sık havayı sık.
<laughs> Bu ne oğlum? Peki herkes yaşıyor.
Ya
Çok iyi. Onlar niye böyle oluyor?
Enemy. Enemy down.
kanka vur vur vur.
Oğlum kim söyledi?
Varenga maçını kazandık arkadaşlar. Varenga maçı Türklerin gücünü Ruslara gösterdik. Şimdi ise Pelikan, ne Pelikan lan? Şimdi ise <laughs> Sanok'ta oynayacağız. Sanok'taki maçı kazanırsa 2-0 üstün olacağız arkadaşlar. O 3 maçlık turnuvanın VC'nin milli maçın diyelim daha doğrusu. 3 maçlık milli maçın ikisini kazanıp Türkiye'ye win'i getirmiş olacağız arkadaşlar. Ema oha loot'a bak. Oha. Lan.
Hı.
Kardeşim 556 isteyeceğim senden biraz sonra. Atmayan totoştur.
Ne yapayım?
Ne?
Vermem birader.
Vereceğim birader. Aha vallahi M4'ü buldum iki tane.
Ya.
Sen düşün yani yine. Şimdi dersin abi M4 at M4.
Bir tane buldun.
İki tane M4'üm var.
Tamam bir benim bir benim.
Ha oldu canım.
Var mı sus.
Ha ya.
Duymasın ama.
Biraz önce ne yapayım? Ne yapayım? <laughs> Kardeşim ne yapayım?
Ya şimdi <laughs>
Vurduğumuz headshot gitsin aslanlarım hadi. Hadi az gaza gerek de.
hasta oyun. Aga öldü oyun öldü.
Benimki o kadar ölmedi kardeş. İşte Realme 6 Pro fark. <laughs> Kanka kardeşimi düşünsene bir de.
Şimdi
Göz adamlar gördüm bu arada.
<laughs>
Tepede yatıyorlar. Burada bizimkiler değil mi? Şimdi ben şöyle yapacağım. Asım kardeşim seni anıyorum burada. Oğlum bizimkiler birbirini vuruyor. Onlar niye birbirini vuruyor mal bunlar?
Enemy.
Case adı var lan. Gıdıklıyorum bunu onları. Gözükmüyorlar ki oğlum bunlar. Bizimkiler bastı mı orayı?
Bizimkiler dalmış mı aga?
Ben mi öyle diyorum? Basmış oğlum bizimkiler basmış.
Nasıl basmış?
Hayırdır?
Watch out. Enemy.
Ömer işaretliyor. Murat basmış oğlum Murat bak.
Watch out.
Murat seni supportladım buraya. Bayılma Murat, sakın bayılma. Abi ne oldu? Ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapayım? Kanka oynuyorum ben dur.
Oynuyor. Oynadım ben. Murat bekle. Ben de. Murat çıkma o smoke'tan, çıkma o smoke'tan. Aldım seni aldım. Ne?
Sanırım rakip var. Orada bir yerde biri vardı en son.
Abi şimdi bomba atacağım inşallah bizden biri bayılmaz.
Lan
Enemy down.
Evet evet onlar rakip.
Enemy.
Murat gelsene bu eve gidelim. Sen kanka bu eve gelsene.
Watch out.
Hadi Murat bal dışarıda üstü var üstü.
hangi evi kanka?
Tamam ben geldim. Bu üstte Murat üstte içeride.
Üç değil misin?
Watch out.
Tamam ben birini baydım.
Enemy down. Enemy.
Dur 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 dur.
Enemy. Enemy down.
Ben aldım abi kili.
Ömer Ömer Ömer.
Abi gidiyoruz mu? Ne yapıyoruz?
No, sen şaka yapıyorsun Ömer.
Ne yapıyor lan?
Watch out.
Doğan oynasın bizi rol biraz.
O çünkü kapışıyor.
Watch out.
Oğlum ya can diyor ya bana çıkıyor oynasın arkadan.
Tamam bir tane daha bitirdim. Buradan supportlarım kanka dur.
Enemy down. Enemy
Aldım birini.
Vurun abi vurun vurdunuz headshot.
Enemy.
Nereye gidiyorsun aslan? Aşağı atladı aşağı atladı.
Enemy down.
Kaçma kaçma. Lollipop nereye kaçıyorsun öyle ama? Nereye kaçıyorsun aslan parçası? Gel buraya. Türk Türk'ü var ya. Asla acımaz aslanım. Altta altta biri. Kaçtı şuraya Lollipop.
Nerede kanka dur.
Kaçıyor Lollipop, gel kanka. Şu alta atladı biri. Bak vurmadıysanız ya. Ha bak bak kaçıyor kaçıyor, nasıl kaçıyor? Nereye gidiyorsun oğlum? Lan canı bir.
Dur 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 dur.
Ya vurdu bizimki. Helal sana kardeşim.
Kim vurdu lan ona?
Vurdu Epic, vurdu Epic. Military oynuyorum da ya.
Kanka bak C dolu.
Oyna aslanım.
Watch out.
Yavaş oyna kanka bence.
Bizimkiler burada kanka. Bak tepeden rakip sıkıyor lan tepeden.
Ya sabır.
Enemy.
Bayağı vurdum bayağı vurdum.
Kim vurdu ben de onu?
Watch out.
Ya tepe geliyor tepe geliyor.
Nerede kanka?
Tepe iniyor geliyor.
Tepe açtı, tepe açtı, tepe açtı.
Aynen aynen tepe buraya dalmaya çalışıyor. İzin yok abi. Geçirtmeyin o tepeden. Aldık C'ye geldi.
Yok.
Tamam almışız gene. Hadi bakayım. <laughs> Yine aldık oğlum. Abi Sanhok maçı da arkadaşlar Ruslara salmıyoruz bir Türk olarak. Türk'ün gücünü bir kez daha onlara gösteriyoruz.
Ömer'in yanına gelsenize bak herkes toplanıyor C'de. Koş koş koş.
Ne bileyim kan. Koş. Hadi bakayım dur dur biz de geçek.
Aynen aynen gel.
Geldik de hadi.
<laughs> Lan kay yana
<laughs> Sürüm sürüm.
Ne yapıyorsun?
biraz kay.
Sürüm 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 sürüm.
Ya git abi.
Dans ediyorsun.
Dur eline geçebilir miyim? Teşekkür ederim.
Yeter bu kadar. <laughs>
Çok iyi değil, dur şöyle selfie alalım.
Watch out. Form up on me.
Videonun kapak fotoğrafı kardeşim. Ağlama ağlama. <laughs> Videonun kapak fotoğrafı kardeşim.
Kardeşim ben de bile yapayım.
Watch out.
Gel gel gel.
Ben var ya PC'de bombacıyım, böyle bomba atarım hayatım.
Enemy down.
Aa birini baydım yanlışlıkla.
Enemy down.
Allah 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 Allah, kaç kaç Ömer kaç, en son kanka en son. Ya saldır askerlerim, vurduğunuz hesap gitti.
Git bak git.
Enemy down.
Yakın fight'ta size alanın canı ananı satayım, kaç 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 bomba. Geber lan.
Ben kitim yok.
Enemy down.
Dur kit basıyorum dur.
Çaldım onu.
Ölmedim ya ha.
Allah subhanallah.
Yok ya.
Enemy.
Emin misin be? Vurdun onu vurdun onu vurdun onu emin ol.
Lan ölsene.
Enemy down.
Evet.
Enemy.
<laughs> Bitti.
<laughs>
<laughs> Ölmüyor sabah. Sana burada M4 var ama mermileri yok kanka.
Alan ortada şu an ya iyi.
Kim alacaksa Ömer. Ömer M4 var lan Ömer. Şöyle atayım şu mal.
Watch out.
Thompson alacağım o ben bu maç.
Geçen maç almadın mı?
Yo.
O şey maçında pardon, Varenga maçında.
Yok almadım.
Kafana yazık kanka. Aslan olmaz mı oğlum? Oğlum bizimkiler direkt Rozhok Tepe'ye aldı lan.
Oğlum adamlar bakıyor lan bize çatıdan.
Bak kapışıyorlar. Kasmaya başladı. Oha rushlıyorlar, rushlıyorlar.
Nerede açlıyor?
Ananı satayım, rush yedik, rush yedik.
Adamlar mı?
Oha o ne oğlum?
Abi bunlar kafa çekti. Okula kafa çekti. Hemen. Ne peki? Çok iyi arkaladınız. Çok iyi arkaladınız. Çok güzel. Pokemon'u düşürdüler. Abi çok iyiler. Berber bu arada düştü.
Neredeler? Neredeler?
Lan okula bastılar, okulu.
Okulda mı? Az siktir.
Evet okulu bastılar, okulu bastılar.
Ananı sikim geliyorlar.
Kanka hem de nasıl geliyorlar?
Orospu çocukları ya. Kaç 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 kaç.
Tam birini baydım. Birini satayım derken. Ananı satayım, o ne, o ne, o ne?
Gitmeyin sakın gitmeyin.
Kitleyim, kitleyim, kitleyim. Bu ne, bu ne? Oğlum ne oluyor?
Bir FPS alıyorum, arkaladım adamı öldüm ya. Yok böyle bir cihaz.
Dur bomba atmayacağım.
Oğlum arkaladım adamı öldüm sırf bir FPS alıyorum diye.
Bu mal kim? Bu mal bomba çekti.
Yok böyle cihaz.
Geçirme onu, geçirme. Bekle bekle, sakinleşti bir ortalık. Başka bir ekip bastı.
Doğan neredesin? Doğan dur.
Bomba geldi, ananı satayım, o neymiş? Kanka kitim hiç yok.
Tamam bizimkiler toplandı.
Tamam toplandık abi, ben oraya bir bomba atacağım.
Nereye sıkıyorsun sen kanka?
Şu tarafta adamlar bak.
Arka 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 arka.
Arka nere lan?
Doğan. Sus kanka arka.
Oha oraya mı geldiler?
Evet evet evet.
Can çok az onun, helal. Bayıldı o biri. Onu kaldırmaya gidiyor. Bekle geliyorum canına. Kim yok ya, ben bir enerji içeceğim. Oğlum bizimkiler kapışıyor, ne oluyor orada?
Bak, kanka böyle cihaz olamaz. Takır takır doluyor ya.
Vurduk onu, vurdum.
Al kilo al kilo.
Oğlum nereye
Hayır hayır.
Kendim.
sıkıyorsunuz?
Kanka adamlar var. Tabii biz de mi oynasak istiyorum ben?
Gene aldınız ya oynayın.
Gel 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 gel. Doğan atlama Doğan.
Lan aşağı atladım lan.
Doğan.
Geldim kanka sana götürüyorum. Gördüm adamı gördüm. Tam BF'lerden birini baydım. Az geri gelsene. Bana doğru gel.
Dur kanka.
Öldüler lan. Kim lan?
13 lan.
Gene mi bitirdik oğlum?
Hmm.